Herkese merhaba. İşkur'da bir gün videoma hoş geldiniz. Kısa bir video olacak çünkü bizim üniversitemize ait bir özellik mi bilmiyorum ama biz bu programda hiçbir şey yapmıyoruz. Odamız bu şekilde. Cuma günü çıkan mesai arkadaşlarımız odayı biraz dağınık bırakmış. Onları gösteriyorum burada. Sonrasında onları topladım bir güzel. Sonra oturdum masaya. Hiçbir şey yapmamak üzere oturduğumuz masada maşallah çok mutluyuz. <laughs> Selver hem sınıf hem de iş arkadaşım. Öpüldün canım. Manzaramız da olaysı. Sonrasında Japonca çalışmaya geçiyorum. Tabii bir sürü boş vaktimiz olduğu için yaklaşık 8 saat. <laughs> Onu da böyle değerlendiriyoruz bir şekilde. Burada Japonya'nın kültürüne bakıyorum. Değişik bayramları var. Onlara biraz söylendim. Arada böyle reel saatlerimiz geliyor. Sonrasında burada çay eşliğinde ALES'e bakıyorum. ALES'e normalde öyle bu sene girme planım yoktu ama karar verdim öyle gireyim bakayım diye. Burada puantajımızı dolduruyoruz. Mayıs ayının puantajını. Yani bu aslında çalıştığımız günleri gösteriyor bize. Öyle geldiğimiz günleri işaretliyoruz. Geldiğimiz gün kadar da maaş alıyoruz haliyle. Ve öğle molası geldi bile. Yemeğimizi yedik, markete uğradık. Selver Başkan bize, yani aslında kendisine ama dolayısıyla bize sakız aldı. Sonra kutsal görev verildi bize. Kutsal görevimiz masa örtüsünü adrese teslim etmek. Geçen hafta masa örtüsü almıştık. Şimdi geri veriyoruz. Yani bu tür işler veriliyor. <laughs> Sonra oturduk Gumball izliyoruz. Gumball'ın yeni sezonu gelecekmiş. Çok heyecanlıyım. Okul çıkışı oturur az mı izlerdik? Biraz nostaljik zamanlar olacak çıkarsa eğer. Sonra öyle aklıma bir anda sınavlar düşüyor. Server diyorum, sınavlara başladın mı? Başlamış. Ufaktan başlamış. Defterini gösterecek bana. Orada çizimleri var küçük kızın. Çizimlerini diyorum göstereyim mi? Bakıyor. Olur diyor. <laughs> O bakışı yakaladınız mı ama? Ben cevher görüyorum. Bu arada bu bir şakaydı. Yanda sınav notlarını okumak için bunu kayda aldım. Sonra burada kare kare düşünmeye başlıyorum. Diyorum ben bir de bunların üstüne üstten ders aldım. Neyime güvenerek aldım falan diye kendime kızıyordum orada. Siz siz olun, kendinizden emin değilseniz üstten ders almayın. Kamu spotu. Burada da başka tehlikeli aksiyonlu bir göreve gidiyoruz. Bir yerden semaver almıştık. Onu geri götürüyoruz. Daha doğrusu Firdevs ve Saniye götürüyor. Çalışın köleler diyorum. Bakıyor bana. <laughs> Omuzlarına mı gitti? Bu elbiseyi beğendiğim için çektim. Çok hoştu. Bana verir misiniz? Moda tasarım öğrencileri. Reis sanat eserlerini inceliyor. Ve burada da adeta bir sanat eserine dönüşmüş.
Buradan da Firdevs'in ödevi için tıp fakültesine gidiyoruz. Bizim ilk yardım dersimiz var ve final olarak da ilk yardım videosu çekmemiz lazım. Onun için bir simülasyon odası gerekiyordu bize. Sonra anahtarı aldık. Simülasyon odasına gireceğiz. Hop, sınıf dolu. Ders yapılıyor. 50 kişi. Firdevs direkt olarak geri çıktı. Bize dedik ki o zaman bu videoyu ofiste çekelim. <laughs> Burada Firdevs'in Flash TV oyunculuğuyla boğulma sahnesini görüyoruz. Diyorum ki sen salak mısın? Hemlikten önce sırta vurulması gerekiyor. O da benimle iddialaşıyor. Bir de ilk yardım kartı almış. Allah seni iyi etsin yani. Firdevs'e kaldıysak yandık. <laughs> Yaklaşık yarım saat süren çekim çalışmalarından sonra artık pes ediyoruz. Çıkış saatimiz geldi zaten. Çıkmak üzere ayrılıyoruz adadan. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu video da burada biter. Kapıyı kapatık ve yurda dönüş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın efendim.